Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zülal. Bugün sizlere çok istediğiniz video olan okula dönüş videosunu çekiyorum. Uzun zamandır gitmek istiyordum ama artık eskisi kadar eğlenceli olmuyor bu alışverişler. Ama yine de her seferinde gitmeyi çok seviyorum. Bugün de ablamla gidelim dedik çünkü biz tatile çıkacağız ve tatile çıkmadan önce de çok bir az zamanımız kalıyor. Çünkü okulların açılmasına maalesef ki çok az bir süre kaldı. Aslında maalesef ki dememe gerek yok çünkü ben seviniyorum. Artık evde sıkılmaya başlamıştım. Bu şekilde yani şimdi biz ablamla dediğim gibi AVM'ye gidiyoruz. Diyanara falan bakacağız. Çok fazla alınacak bir şey yok aslında ama yine de birkaç bir şey almam gerekiyor. Onları alırız birlikte. Bu şekildeydi. Oraya gidince yine kamerayı açarım. Hoşçakalın. Çok güzel bunların kapları falan.
O neymiş ki?
Silgi olabilir, evet, silgi.
Evet, silgi.
Bunların zaten hepsi evde var çünkü annem koca bir set aldı. Uç alacağım ama. Uç alalım. Faber-Castell varsa.
Şunlar var Faber.
I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Hiçbir şey yok.
Hayır, senin alacağın hiçbir şey yok.
Evet.
Her şeyin olduğu için. Bakayım kombinle hemen. Çok tatlı oldu.
Get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
Kaç liraymış?
52 lira sanırım ya da 46 lira falan da.
53 herhalde. Tamam. Devam et.
Tekli daha iyi olmaz mı?
Bak postitlere.
Bak böyle defterler de var.
En azından size göstermiş oldum. Yani ben bir şey almasam da. Neyse, bizim orada kırtasiyeler var. Oradan bakacağız. Çünkü burada çok tekli satılmıyor. Genelde bu şekilde setli satılıyor. Ben de çok almayı sevmiyorum. Hani gerektiğinde almak daha iyi oluyor. Bu yüzden oraya da uğrayacağız. Orayı da çekerim yine size.
Bir de burada ekstradan bir pahalı yani.
Evet.
Sana şu suluğu alayım mı?
Olur bu arada, güzelmiş.
Yanlışlıkla 05 3 almış.
Zaten bir tane bir şey alıyoruz. Onu da yanlış alıyorduk. Ben 05 kullanamıyorum. Çabuk kırılıyor.
Evet.
Evet, bu 07.
Evet, o 07.
Ablam da arkadaşlar bu iki dergiyi alıyor. Eylül ayı için olanlar.
Normalde tek çıkarıyorlardı, iki tane çıkarmışlar. Herhalde Özkan Uğur vefat edince onu özel çıkarmış olabilirler. Aa, bu ters yüzmüş. Arkadaşlar benim saftiriklik seviyesi, ikisi aynı dergiymiş. Böyle arkalarını ve önlerini farklı yapmışlar. Ben de farklı sanmışım.
<laughs> Bu yüzden bunu bırakıyoruz.
Neyse bunu bırakıyoruz. Evet.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Uzun askısı yok mu içinde?
Peki.
Hı hı. Şunlar güzel.
Bunlar çok iyi. Ama çok gereksiz pahalı yapıyorlar. Aslında iyiymiş bunun fiyatı.
Evet, onun fiyatı iyiymiş.
Bu çok iyi.
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
Şimdi arkadaşlar biz AVM'den çıktık. Aslında bayağı şeyler gelmiş fakat benim hiçbir şeye ihtiyacım olmadığı için ve genelde paket halinde satıldığı için almadım. Şimdi farklı bir kırtasiyeye gidiyoruz. Oradan alınacak yine birkaç bir şey var. Orayı da yine sizlere çekerim. Umarım güzel bir video oluyordur. Bu arada Perşembe ya da Cuma günü yine AVM'ye geleceğiz. Farklı bir video çekmek için. Onun için çok heyecanlıyım. Çok güzel bir video olacak. O daha da dolu olacak. Bu şekilde yani şimdilik kapatıyorum.
I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Herkese merhaba. Şimdi biz eve geldik ve sizlere aldıklarımı teker teker göstereceğim. Gerçekten aşırı minik bir alışveriş oldu. Çünkü evde her şeyim vardı. Bu yüzden de alsaydım israf olmuş olacaktı. Ben de evde varken almayı tabii ki de tercih etmedim. Bu yüzden minik bir alışveriş oldu. Gördüğünüz gibi bir sürü renkli kalemim var. Ben bunları yıl içinde ajanda doldurmak için falan alıyorum. Sonrasında okul yılında da bitmemiş oluyorlar. Bu yüzden okulda da genelde bunları kullanıyorum. Hatta şu sete bakın. Bu anneme Fransa'dandı sanırım, hediye gelmişti. Annem de kullanmayacağı için bana verdi. Bu yüzden de dediğim gibi hiç renkli kalem falan almayı düşünmedim bile, almadım da. Ondan sonra yine defterlerim vardı ve okul defteri de almadım. Çünkü 9. sınıfta kullandığım defterler daha bitmemişti. Ben de TYT notlarının hepsinin bir defterde olmasını daha mantıklı buldum ve almaya da gerek duymadım. Bu yüzden yine bu sene o defterlerimi kullanacağım. Ama Carrefour'dan ve Ekin Kırtasiye'den yine minik bir alışveriş yaptık, onu göstereceğim. Şu şekilde bir kalem aldım. Ben normalde şuraya resmini koyduğum kalemi kullanıyorum. Ve sadece o kalemim var uçlu kalem olarak ve okulda bazenleri kayboluyor. Yani bir yere koymuş oluyorum ya da okula getirmeyi unutuyorum. Kalemsiz kalıyorum. Bu yüzden yedek bir tane kaleme ihtiyacım vardı. Ben de en ucuzlarından bir tane aldım. Hani bu yedek kalem. İçinde 07 ucu ve şu tepe silgilerinden var. Bu tepe silgilerini ben çok kullanıyorum. Bu yüzden bunlar iyi oluyor. Yine Carrefour'dan ablam kendine bu dergiyi aldı. Yanlışlıkla bunun aynısından iki tane alıyorduk. Çünkü şu şekilde gördüğünüz gibi farklı kapaklar yapmışlar. Biz de farklı kapakları görünce Eylül ayı için iki tane farklı dergi çıkarmışlar zannettik. Sonra kasaya gittik. Tam ödüyorduk ki fark ettik. Bu yüzden bir tanesini geri bıraktık. Bu şekilde bu Ot dergisi. Ablam her ay bunlardan alıyor.
Bakın içinde stickerleri falan da var. Eve'den aldıklarımıza geçelim. Bu Emotion'ın bir deodorantını aldım. Çiçek kokulu. Hatta şimdi bir sıkalım. Nereye sıkayım? Bir dakika. Neden sıkılmıyor? Şimdi yanlışlıkla gözüme sıkarım ben. Ya sıkı. Neyse. Ben bunu bir hallederim sonra. Bunu aldık. Sonrasında Watsons'tan ise bunları aldık. Bunlar okulla ilgili değil. Hatta bu deodorant da değil ama yine de hani göstereyim çünkü bugün aldık. Bu iki tane Golden Rose'un neyi denir bilmiyorum. Çünkü gerçekten çok değişik bir yapısı var. Bunu daha önce ablam kullanmıştı ve gerçekten çok sevdik ikimiz de. Bu yüzden bu sefer ikimize de aldık. Almak isterseniz bu Golden Rose'un 05 numara Cherry Juice'i. Bir de kasadayken de bu pamuklardan aldık. Şimdi geldik Ekin Kırtasiye'ye. Ekin Kırtasiye'ye de uğradık çünkü genelde Carrefour'da da D&R'da hep böyle paket halinde satılıyor. Yani şunun gibi satılıyor. Tekli kalem satılmıyor. İşte tekli uç bulamadık. Aynı zamanda D&R'da garip bir şekilde Faber-Castell ucu, silgisi, kalemi hiçbir şekilde bulamadım. Ya satıldı ya da ben mi bulamadım hiçbir fikrim yok. Bu yüzden Ekin Kırtasiye'ye de bir uğradık. Ablam kendi... Aa, fiyatlarını söylese miydim? Buna arkadaşlar 46 lira vermişiz. Yani iyi bence sanırım. Böyle bir defter aldı ablam kendisine. Bunun kapağı çok güzel, çok hoşuma gitti. Sanırım çizgili. Evet, çizgiliymiş. Buna 80 ya da 85 lira gibi bir şey vermiş olmalıyız. 100 yaprakmış bu da. Arkadaşlar, bu tükenmez kaleme ne kadar verdiğimi tahmin edin. Şöyle ki ben böyle tükenmez kalemleri çok kullanıyorum. İşte hızlı not almak için, özet çıkarmak için, karalamak için. Ve onun için böyle Pensa'nın böyle tükenmez kalemleri oluyor ya, onun gibi bir şey zannettim ben ve en fazla 10 lira, 15 lira, hadi olsun 20 lira. Hani o bile değil de hadi olsun o kadar diye düşündüm. Sonra biz bunu aldık, çıktık. Sonrasında ben çıktıktan sonra fark ettim bunun ne kadar olduğunu ve 50 liraymış. Ben bu kaleme 50 lira vermişim arkadaşlar. Ve hani normal tükenmez kalem. Sonra internetten baktık, sanırım bu özel resim çizim kalemi miymiş neymiş. Ama hani ben pek bir özelliğini de göremedim. Yapacak bir şey yok artık. Sanırım bunu anneme vereceğim. Ablam da kendisine bu Pensa'nın işte mavi kalemini aldı. İşte ben bunlardan zannediyordum. Bilseydim.
Bir tane daha bu Fensa'nın mavi kalemi var. Bir tane 07 uç var. Ve iki tane de Faber-Castell'in bu silgisini aldım. Bu silgilerini çok seviyorum. Zaten çok hızlı bittikleri için iki tane aldım. Yani benim kırtasiye alışverişim bu kadardı. Gayet güzel bir alışveriş oldu benim için. Bir tık boşu boşuna AVM'ye gitmiş olabiliriz. Çünkü AVM'den okul için bir tek bunu aldık. Bir de işte şunları falan aldık da bunlar da sonra alınabilirdi ama olsun, gitmişken aldık. Perşembe veya cuma günü çok güzel bir video çekeceğim. Tabii siz onu farklı bir gün izlersiniz ama o yüzden çok heyecanlıyım. Bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Siz neler aldınız bu okul yılı için? Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Diğer güzel videolarımda görüşmek üzere. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram hesabım Zülal Karahan 2 N ile. Diğer güzel videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.